Türk halk inancına göre Alkarısı, yeni doğum yapmış kadınlara ve bebeklere musallat olan kötü bir varlıktır. Türk, Anadolu ve Altay halk inancında Lohusa dönemindeki kadınlara ve atlara musallat olduğuna inanılan yaratıktır. Efsanenin temeli şamanizme kadar uzanır. İnanışa göre lohusaların ve yeni doğmuş çocukların ciğerleriyle beslenir. Alkarısından korunmak için çeşitli çarelerin olduğuna inanılır. Lohusa kadını yalnız bırakmamak, ışıkları sürekli yakmak, başucuna Kur'an koymak, yüzünü kırmızı örtüyle örtmek, doğum yapılan yere kartal getirmek bunlardan bazılarıdır. Albastı'ya neden olduğuna inanılır. Albıs adlı yaratık ile de alakalıdır. Aynı zamanda Lilith'e karşılık gelmektedir. Lilith'in Adem'in ilk karısı olduğuna ve onunla aynı anda yaratıldığı için Adem'e tabi olmayı reddettiğine ve bu yüzden lanetlendiğine inanılır. Adını uğursuzlukla ilişkilendirilen kırmızı renkten, yani aldan alır. Uzun boylu, uzun parmaklı ve uzun bakır tırnaklı olarak tasvir edilir. Yüzü çok çirkin ve iri, saçları siyah, uzun ve darmadağınık, dişleri at dişi gibi iri ve seyrek, ayaklarının ise ters olduğuna inanılır. Genellikle kırmızı, sarı veya kara elbise giyen Alkarısının su başında, ağaçlık yerlerde ve geceleri ahırlarda yaşadığı rivayet edilir. Onun gelişi sessizdir. Gece vakti gelir. Yeni doğum yapan annenin başucuna çöker, göğsüne oturur, nefesini keser, bebeğin canını çalar ya da lohusa hummasına neden olur. Alkarısı aynı zamanda atlar ve diğer hayvanlara da zarar verebilir. Özellikle atları gece rahatsız eder, huzursuzlanmalarına neden olabilir. Halk tarafından da atların yeleleri ve kuyruklarının sabah örgülü bir şekilde görüldüğü her zaman anlatılır. Ama bazen ne yaparsan yap, eğer Alkarısı seni seçtiyse kaçışın yoktur.